Kur'an-ı Kerim'de bizlere apaçık düşmanlık edeceği bildirilen şeytandan bahsediyoruz. Rabbimiz Allahu Teala innehu lekum aduvvun mübin buyurmaktadır. Şeytan var ve o şeytan da sizin apaçık bir düşmanınızdır. Biz takriben bugün 3. 4. bu mevzuyla alakalı konuşmamızı yapacağız. İlk dersimizde şöyle demiştik. Bir insan, isterseniz bir ülke, bir düşmanın varlığını öğrendiğinde ne yapmalı? Öncelikle düşmanı tanımalıyız dedik. Düşmanımız kimdir? Neyin nesidir? İki, düşmanımızın niyetini, bizden ne istediğini araştırmalı ve öğrenmeliyiz dedik. Bir düşmanımız var, düşmanımızın ismini öğrendik. Düşmanımızın niyeti nedir? Onu öğrendik. En önemli şeylerden bir tanesi, bu düşmanımızın gücü nedir? Bu düşmanımız bize karşı ne yapabilir ve zaaf noktaları nelerdir? Onları da öğrenmeliyiz. Düşmanımın gücünü de öğrendim. Biraz sonra bu her maddeye zaten geçen sohbetlerimizde konuştuğumuz birer ayeti kerimeyi ekleyerek bir daha tekrar edeceğim. Bundan sonra düşmanımın ismini biliyorum, düşmanımın niyetini, gayesini biliyorum, düşmanımın gücünü ve zaaf noktalarını biliyorum, düşmanımın planını, stratejisini de öğrenmeliyim. Acaba bu niyetini gerçekleştirmek için nasıl bir yol izleyecek? Nereden gelecek, nasıl gelecek, benim için ne gibi hileler ve tuzaklar planlayacak? Düşmanımın planı, yol haritası acaba neyin nesi? Onu da konuşmalıyız dedik. Bunları yaptıktan sonra başka bir mevzu geliyor sırada. O da ben düşmanımdan acaba nasıl korunabilirim? Şeytan var, ondan nasıl korunabilirim? Acaba o korunduğum takdirde bana zarar hala verebilir mi?